Selamlar YouTube, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size on beş adet Minecraft modu göstereceğim. Bu modlar temel düzeyde modlar olacak. Yani oyunu çok fazla etkilemeyecek ama oyunun verdiği keyfi aşırı derecede arttıracak modlar olacak. Dilerseniz modlara geçelim. Evet, ilk modumuz Essential modu. Bu mod e, Wardrobe adında bir özellik ekliyor. Burada gördüğünüz şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Karakterinizde kullanabiliyorsunuz. Ama bunun dışında en önemli özelliği oyununuzu e, sitelerden herhangi bir server sunucu almadan arkadaşınızla oynanabilmenizi sağlıyor. Buradan invite tuşuna basıp dünyamızı açıyoruz. Game modu seçiyoruz. Difficulty'yi seçiyoruz. Ondan sonra next diyoruz. Buradan işte arkadaşınızı davet edip done dediğinizde e, arkadaşınız da kabul ettiğinde size katılabiliyor. Sonradan açtıysanız da sonradan gelecekse yine buraya tıklayıp reinvite dediğinizde arkadaşınız sizin dünyanıza katılabilir. Bir diğer modumuz ise Better Third Person modu. Şu an gördüğünüz gibi e, F beş ile ilk kameraya geçtim. Bir daha bastığımda Better Third Person'ın sunmuş olduğu e, bu kameraya geçiyor ve bu kamera serbest bir kamera. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı bir e, kamera açısı sağlamış oluyor bize. Evet, bir diğer modumuz ise Ambient Sound modu. Bu mod e, şu an duyabileceğiniz gibi bazı sesler ekliyor ve oyunun daha canlı olmasını sağlıyor. Tabi bu sadece şu an ormanda duyulan ses. Diğer biyomlarda da farklı sesler mevcut. Bu modu kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, dördüncü modumuz ise iki saattir sol üstte açık duran minimap modu. E, iki adet modumuz var. İkisini beraber kullandığınızda M tuşuyla şöyle bir büyük bir harita açılıyor. Gezdiğiniz yerleri görebiliyorsunuz. Bir de sol üstte minimap olarak e, bulunuyor. İsterseniz sağ üstte, sağ alta, sol alta her yere alabiliyorsunuz. Bunun için de ayarları göstereceğim. E, şöyle özellikleri var. Mesela B'ye bastığınızda buraya atıyorum evin şeyini koyduk. Buradan sol üstteki minimap'ten de onun dışında normalde de baktığınızda E harfi baş harfi olaraktan gözüküyor. Ee, bayağı kullanışlı bir mod. Ee, özellikle Minecraft'ta minimap olmadığını varsayarsak ekranda eklenebilir. Yani çok da bir oyuna şey sağlamıyor öyle aşırı derecede.
Game modumsu etki sağlamıyor. Bence kullanılabilir. Bir diğer modumuz ise Inventory H U D Plus modu. Ekranda gördüğünüz gibi itemlerin dayanıklılığını ve envanterimizi görebiliyoruz. Ekstra olarak da şöyle, e, iksirlerin etkilerini sol tarafta gösterebiliyor. Özelleştirmek isterseniz varsayılan olarak O tuşuyla geliyor. Bu özellikleri kapatabilirsiniz. Ben mesela sadece Armor H U D'un kalmasını istiyorum. Sadece onu aktifleştiriyorum. Ve burada farklı özellikler de var. Deneyerek kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu modumuz ise yemeklerin üstüne ne kadar yemek barını dolduracağını ve saturation'ı dolduracağını gösteriyor. Ayrıca yemeği yerken, e, alt tarafta gördüğünüz üzere yine orada da görsel olarak gösteriyor. Şöyle yiyeyim. Gördüğünüz gibi ne kadar dolduracağını gösteriyor. Çok basit ama kullanışlı bir mod. Bir diğer modumuz ise Double Doors modu. Basit ama kullanışlı bir mod. Ee, kapıları, çitleri vesaire, tuzak kapılarını böyle gördüğünüz gibi otomatik olarak hep aynı anda yani açmaya yarıyor. Baya güzel, kullanışlı bir mod. Bir diğer modumuz da Better Combat modu. Bu mod kılıcımıza animasyonlar ekliyor, yeni animasyonlar. E, gördüğünüz gibi hem third person'da hem de first person'da bu şekilde gözüküyor. Bu mod sayesinde kılıç animasyonları bu şekilde güncellenmiş oluyor. Bir diğer modumuz ise Not Enough Animations modu. Bu mod oyuna yeni animasyonlar ekliyor. Şu an karakterin mesela bir idle animasyonu var. Böyle birazcık yerinde duramıyor. Gördüğünüz gibi kolları bacakları oynatıyor. Onun dışında merdivene çıkma animasyonu var. E, atı sürme animasyonu var. Şöyle gördüğünüz gibi atın, e, şeyinden tutuyor. İplerinden tutuyor. E, onun dışında burada botta bir animasyon var. Gördüğünüz gibi. E, bu modda böyle animasyonlar ekliyor. Gayet kullanışlı. E, çok da şey yapmayan, oyunu etkilemeyen bir mod. Bu modu da tavsiye ederim. Çok ufak bir animasyon modumuz daha var. Bu mod Eating Animations modu. E, yemeklere animasyon ekliyor şu şekilde. Gayet güzel gözüküyor. Aynı şekilde first person'da da gözüküyor. Güzel bir animasyon ve efekti var. Bu modu da tavsiye ederim. Küçük ama güzel bir mod diyebilirim.
Evet, bir diğer modumuz ise Do a Barrel Roll modu arkadaşlar. Bu mod Elytra ile uçuşlarımızı daha eğlenceli ve gerçekçi bir hale getiriyor. Ee, şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi artık tersine şöyle garip hareketler yaparak uçabiliyoruz. Yani gayet güzel bir mod. Elytra uçuşunda daha eğlenceli yaptığı için e, kullanılabilir. Gerçekten bu modu tavsiye ediyorum. Özellikle Elytra bulduktan sonra End'de oyun daha bir eğlenceli olacaktır sizin için. Yani şöyle third person'da da gördüğünüz gibi işe yarıyor. Hatta third person'da, yani third person moduyla bu modu kullanmak çok daha etkili, daha güzel bir sonuç veriyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu modda evet, inerken böyle sıkıntılar olabilir. Ama gayet güzel bir mod. Dilerseniz bir sonraki moda geçelim. Evet, bir diğer modumuz ise Sodium modu arkadaşlar. Sodium modu e, oyunun optimizasyonunu arttırarak daha fazla F P S almanızı sağlıyor. Bir sürü ayar ekliyor. E, gördüğünüz gibi ve Sodium'a bağlı olaraktan yine kurabileceğiniz Dynamic Light modu. Bu modda e, şu anda gördüğünüz gibi bütün ışık kaynaklarını gerçek zamanlı olarak e, ışık yaymasını sağlıyor ve karanlıkta özellikle hani geceleri, e, mağaralarda vesaire diğer elinize alabilirsiniz. E, şöyle göstereyim. Diğer elinize aldığınızda da çalışıyor. Yani ışığın şeyine göre e, özellikle hani daha güçlü ışık kaynaklarında daha çok ışık verecektir. E, bu modu da tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir diğer modumuz ise Iris Shaders modu. Bu mod oyuna shader pack'leri kullanmamızı sağlayan mod. E, bu modu ekledikten sonra özellikle shader pack eklemeniz gerekiyor. E, modu kurduktan sonra Options, Video Settings'ten buradan Iris'e tıklayıp buradan kurduğunuz shader pack'leri e, seçebilirsiniz. Ben burada size dört tane shader pack göstereceğim. Oyunun en fazla kullanılan shader pack'leri. Makeup Ultra Fast. E, gördüğünüz gibi şu an e, bu shader pack'i kullanıyorum. Gayet güzel, gözü yormayan bir shader pack. Bir diğer shader pack'e geçelim. E, burada iki tane seçeneğimiz var. İkisini de göstereceğim.
Evet. Burada da gördüğünüz gibi bulutlar falan değişiyor. Ee, bu da güzel bir shader pack. Yani tamamen sizin keyfinize kalmış hangisini kullanıp kullanmamak. Ee, bununla çok yakın olan diğerini göstereyim. Belki bunu daha çok beğenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Ya özellikle suyu değiştirmesi zaten yetiyor ama gördüğünüz gibi bulutları vesaire genel atmosferi değiştiriyor. Bu da güzel yani, bence en iyisi, ben olsam bunu kullanırım ama ben genelde shader pack kullanmıyorum çünkü gözleri çok yorabiliyor. O yüzden burada dört tane seçenek sundum. Yani özellikle kullanmak isterseniz kendinize göre seçersiniz ve en böyle garip olan shader pack bu sanırsam. Korku temalı shader pack diye hatırlıyorum. Insanity Shader Universal. Aynen, gördüğünüz gibi bayağı bir sis ekliyor, böyle korku teması veriyor. Özellikle zaten korku mod pack'lerinde kullanıyor insanlar bu modu. Bu shader pack'i. Gördüğünüz gibi e, shader pack kullanmak istiyorsanız özellikle Iris'i kurmanız gerekiyor. E, ondan sonra istediğiniz shader pack'i kurup onu seçip aktif edebilirsiniz. E, neredeyse sona yaklaştık arkadaşlar. Bir diğer modumuz ise Just Enough Items, yani J olarak geçen mod. Bu mod e, envanteri açtığımızda sağ tarafta itemlerin nasıl yapıldığını gösteren, oyundaki bulunan tüm itemleri gösteren moddur. Eğer e, mod kullandığınız modlar oyuna eşya ekliyorsa genellikle uyumlu oluyor. Burada hepsini görebiliyorsunuz. Yani burada örnek vermek gerekirse tıkladığınızda itemi nasıl yapacağınızı göstermek için sol tuş, e, sol klik, e, yine sağ kliğe basarak da o itemle neler yapabileceğinizi göstermesini sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her türlü itemin ne işe yaradığını, ne yaptığını, neler yapıldığını görebiliyorsunuz. Evet, son olarak bir mobilya modu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, Another Furniture adında. Burada gördüğünüz gibi bu tarz mobilyalar ekliyor. Minecraft'ın çok da e, yapısını bozmayan mobilyalar. Böyle gördüğünüz gibi içeriği ufaktan bir dekore ettim. Çok da güzel durmuyor ama yani nasıl gözüktüklerini görün diye şöyle göstereyim. Perdeler, lambalar, çekmece vesaire ekliyor. Bu da on beşinci modumuzdu. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Ee, bu sayede ben de videoların devamını çekerim diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.